Ordu'da göreve başladığı günden itibaren ilimizde yaptıkları üretimle, sağladıkları istihdamla, yarattıkları katma değerlerle ilimizin ve ülkemizin ekonomisine önemli katkıları olan sanayi kuruluşlarını, işletmeleri ve esnafları her fırsatta ziyaret eden Vali Tuncay Sonel, son olarak Ordu 1. Küçük Sanayi Sitesi esnaflarını ziyaret etti.
Canınızın sağlığı. Sizin varsa teşekkür ederiz.
Sağ olun. Varlığınız yeter.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Ustam nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Araç sizin mi? Neyi var?
Hoparlörüne de
Doktoru burada diyorsun. Nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi var Sayın Valim.
Yakışmış bayraklar.
Evvel Allah'ın izniyle.
Var mı bir isteğiniz?
Yok, sağlığınız yeter Sayın.
Allah'a emanet olun. Kaç yıllık?
40 yıl.
Maşallah ya. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Selam verelim.
Allah razı olsun.
Var mı bir isteğiniz?
Canınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Ustam nasılsın?
Bende takım taklalar çok. Freze var, torna var.
Evet.
Video. Tamam, her şey. Bak, bu 50 bin euro.
Çok iyi ya.
Almanya'da 25 tane makinamız var. Daha 7600 gebe bu makine.
Çok iyi.
Bu ihracat 2007'den bu yana.
Maşallah ya.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Sefalar getirdiniz. Sosyal medyadan Tunceli'den tanıyoruz.
Nasılsın?
Birebir sahadasınız.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Kolay gelsin ustam, nasılsınız?